Türk futbolu artık sahada değil, bahis ekranlarında, kirli masalarda, karanlık hesaplarda oynanıyor. Bu oyunda artık top değil, bahis parası dönüyor. O masanın hedefi belli. Futbol severin alın teriyle kazandığı para, emeği, duygusu. TFF Başkanı açıkladı. 150 hakem aktif olarak bahis oynuyor ve rezaletin simgesi. Bir hakem tam 18.272 kez bahis yapmış. 18.272. Bu bir alışkanlık değil, spora organize bir ihanettir. Yani futbolun adalet terazisini tutan eller kupon basarken o teraziyi kendi lehine eğmiş. Bu sadece bir istatistik değil, bu futbolun mezar taşına kazanılacak bir utanç. Peki TFF bunca zamandır neredeydi? Alt liglerde bahis oynandığı için tutuklanan futbolcuları biliyordu. Bazı kulüplerin kara para aklamak için satın alındığını da biliyordu. Ama hiçbirini durdurmadı. Hatta taraftar birbirine düşünüp perdeyi gürültüyle kapattılar. Çünkü o sessizlik, kaos bahis çetelerinin işine yarıyordu. Bahis çeteleri, yöneticiler, bazı futbolcular, bazı hakemler hepsi aynı masada oturuyor ve o masada futbolun ruhunu öldürdüler. Adı oyun olan her şeyin artık hiçbir samimiyeti kalmadı. Bu utanç bitmeden hangi maça temiz diyebiliriz? Bu pislik temizlenmeden hangi düdüğe doğru diyebiliriz? Bahis oynayan, şike yapan, adaleti satan kim varsa sahada değil, spor dünyasından tamamen men edilmelidir. Ve sadece TFF değil, yargı da bu pisliğin hesabını sormalıdır, soracaktır da. Bu yüzden bu artık sadece futbol değil, bu emek, onur ve adalet meselesi. Herkes susarsa parası, zamanı, umudu çalınan taraftarlar olmaz. Çünkü futbol bizimdir ve biz kirli ellerin değil, temiz vicdanların taraftarıyız.